Merhaba sevgili Başak ve Yükselen Burcu Başak olanlar. Uranüs'ün 7 yıllık İkizler Burcu geçişinden bakalım siz nasıl etkileneceksiniz? Neler söylemek istersin Alaittin?
Merhabalar, hoş geldiniz Başak Burçları. Şimdi Uranüs'ün İkizler Burcu transiti sizlerin 10. evinize gerçekleşecek. Doğal olarak kariyerinizle ilgili çok büyük etkiler alacaksınız. Ve bunlar kadersel olarak aslında size yansıyacak. Bazı yükselen Başak Burçları yeni bir işe girecekler. Kariyerlerinde ilk basamak olacak belki. Bazı yükselen Başak Burçları da işlerinde pozisyon değişikliğine gidebilirler. Bu değişiklik terfi niteliğinde olacağını düşünüyorum. Eğer serbest çalışan bir yükselen Başak Burcu iseniz o zaman belki yeni bir işe, yeni bir girişime bu 7 yıllık zaman zarfında başlayabilirsiniz. Şimdi ana temalar bunlar. Kariyerinizle ilgiliyken önce son 7 yılınızı gözden geçirmenizin faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü kariyerinizle ilgili etkiler için son 7 yılda aslında hazırlanmış olabilirsiniz. Veya bu süreçte size destek sağlayabilecek bazı eğitimler almış olabilirsiniz. Belki yabancı dil kursu, belki yurt dışı deneyimi edinmiş olabilirsiniz. Aslında hepsi sizi bu sürece hazırlamak içindi. Tabii ki hepimizin etkileri bilinç düzeyimize göre alacağız. Yani bilinç düzeyimiz kadar olacak. Bu sebeple her zaman farkındalık bilinç seviyemizin yükselmesi için gereklidir. Kariyer konusunda genel anlamda olumlu şeyler söyledim. Fakat biraz daha bunları detaylandırmak, analize dökmek sevgili yükselen Başak Burçlarının işine yarayabilir. Şöyle ki 1982 ve 1988 doğumlu yükselen Başak Burçları önümüzdeki 7 yıl Uranüs karşıtlığı yaşayacaklar. Sizler bu süreci farkındalıkla atlatmalısınız. Çünkü Uranüs'ün karşıtlıkları kolay değildir. Zorluklarla ve zorlanmalarla gelir. Mesela iş yeri pozisyon değişikliği yaşamazsınız ama zorlu bir döneme geçiş yapabilirsiniz. Daha zor koşullar veya idari amirlerle zorlu bir iletişim sürecine geçebilirsiniz. Tabii ama arkasından gelecek olan şey bu zor zamanları size unutturabilir. O yüzden bu süreçte dayanmalı ve farkındalığınızı yükseltmelisiniz. İşin sonunda gelirinize de olumlu bir etki almanız mümkün görünüyor.
1976-1981 doğumlu yükselen Başak Burçları ise durum biraz daha değişik. Aniden bir iş değişikliği yapabilirler. Aniden işten ayrılabilirler. Belki emeklilik amacı ile, belki de son anda verdikleri karar etkili olacaktır. Veya emekli olup aynı iş yerinde, belki de farklı bir iş yerinde ama sonucunda bir iş hayatında çalışmaya devam edebilirler. Çünkü gelirlerinizde bir pozitif etki olması bu 7 yıllık süreçte tabii ki söz konusu gibi görünüyor. 1989 ve 1996 dönemi doğumlu yükselen Başak Burçları için sizlere biraz daha temkinli olmanızda fayda var. Çünkü aniden alacağınız kararla işten ayrılmanız söz konusu olabilir. Biraz gölge dediğimiz alanları çalıştırabilirsiniz. 2025 yılında çok dikkatli olmadan, iyi analiz etmeden bazı kararlar alabilirsiniz veya gözden kaçırdığınız bazı hususlar olabilir. Bu sebeple 2025 yılı, yani önümüzdeki bir yıllık süreç özellikle sizler için biraz kritik olabilir. Sizlerin en yüksek iyiliğine olsun, güzel açılımlarla gelsin. Sevgiler, hoşça kalın.